Merhaba sevgili izleyiciler. Bu haftaki konuğumuz Türkiye'nin en genç politikacılarından ve Türk politikasının yüzaklarından Sayın Mücahit Birinci. Sayın Mücahit Birinci'nin bu son dönemde yaptığı çıkışlar Türkiye politikası adına bir umut verici, özellikle İstanbulluların yaptığı büyük hatayı ortaya koyan, yani Ekrem İmamoğlu gibi bir hatayı İstanbullular ortaya koydu ve Sayın Mücahit Birinci bu hatayı ta başından beri ortaya koymaya çalıştı ama biz bunu göremedik İstanbullular maalesef ve bugüne geldik.
Size
Şimdi Sayın Birinci, dün sizin çok hoş bir paylaşımınız vardı bugün. Bir televizyon kanalı, igdaş tarafından finanse eden Tele1 televizyonunda spiker hanım veya moderatör hanım Sayın İmamoğlu'nu konuk etmiş, soru sormak yerine övüyor. Yani sanki Adnan Hoca ve kedicikleri gibi bir muhabbet oldu. Göklere çıkardı. Yani ve siz de espri yaptınız. Böyle bir kanal olsa çıkarayım. Vallahi böyle bir şey ben de çok soruşturdum. Yok. Yani bir tane kiralık bir sunucu getirelim. Biz bari sizin gönlünüzü kırmayalım dedik. Ama kiralık sunucu da bulmadık bu tarafta. Yani öyle yalayacak, ballayacak. Bu nasıl bir şey bu? Size öyle, siz ironi yaptınız ama gerçekten siz öyle allayan pullayan bir sunucuyla karşılaşsanız ne yaparsınız?
Evet. <laughs> Öncelikle ben sizin nezdinizde yine seyircilerimize ulaşmaktan çok büyük bir zevk duyuyorum. Çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Şimdi bugün tabii Kadir Gecemiz. Vatandaşlarımızın Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Duaları makbul olsun.
Amin. Amin.
Dualar bu gece Rabbimizin katından çevrilmiyor. İnşallah tüm dualar kabul olur. Bu meyanda da şifa bekleyen hastalarımıza Allah şifa versin. Özellikle Covid-19 noktasında şifa bekleyen hastalarımız var.
Amin.
Onlara Rabbim şifa versin diyorum. Bu dileklerle başlıyorum.
Amin.
Şimdi tabii bu dileklerle başlayınca biraz daha hani gönül ister ki bu manevi havada şu siyasi meselelere çok girmesek ama bu sabah da işte bir video ile karşılaştık sizin buyurduğunuz gibi. Bu videoda bir hanımefendi spiker bazı sorular soruyor fakat soru çok veciz bir şekilde aktarılıyor.
Estağfurullah.
Yani ben nezaket sınırları içerisinde kalmak istiyorum. Soru uzun ve veciz, övgü dolu bir soru. Yani içinde bir sürü övgü barındıran ama işte bu saldırılarla, bu hücumlarla nasıl baş ediyorsunuz diyecek ama yani iki paragraf falan bir şey var. Metiye var orada. Metiye de aynı zamanda bir sanattır.
Evet.
Edebi sanatımızdır. Dolayısıyla hanımefendi ona kullanmış bu soruda. Şimdi tabii bu bir siyasetçi açısından da aslında dezavantaj. Yani ben böyle bir soruyla karşılaşmak açıkçası istemezdim. Niye istemezdim? Çünkü biz şunu söylüyoruz. Her zaman bizim şiarımız, bizim yetiştirme tarzımız, muhatabımızla biz farklı değiliz. Yani biz eşitiz. Fakat insanların farklı yetenekleri, farklı istihdamları, farklı kabiliyetleri, farklı hayat şartları var ve dolayısıyla bizi hayat şartları noktasında Cenab-ı Hakk'ın da nasibiyle bir tarafa getiriyor kader. Bu mesele bu şekilde bakmak lazım.
Evet.
Yani bizim öteki insanlardan çok övülecek kadar bir üstünlüğümüzün olmaması lazım. O şekilde bir yaklaşımın bize sunulmaması lazım. Biz bu yaklaşımı gülümseyerek, tebessüm ederek karşılamamamız lazım bu yaklaşımı.
Evet.
Bu yaklaşımı somurtarak, buz ederek karşılamamız lazım. Çünkü nefsani şekilde bu şekilde böyle bir övgü, yani ben bunu hiçbir devlet adamına, hiçbir devlet büyüğümüze yapılırken rastlamadım. Çok net söyleyeyim Erdal Bey. Ben hakikaten rastlamadım. Sizin de evet.
Tarihte aslında var, lafınızı kestim, özür dilerim. Padişahlar saraylara soytarı alıyorlar kendilerini övmek için. Yani bir naat, bir beyit söyleyince padişah bir kese altın atıyor. Burada da yani çok özür dilerim, tarih sanki yeniden diriltildi gibi. İşte Tele1'in yönetim kurulu başkanı da itiraf etti işte bizi sponsor ettiği için. Yani acaba Sayın İmamoğlu kendilerine sponsor olduğu için, televizyonlarına yayına sponsor olduğu için böyle bir naat yapmış olamazlar mı? Yani tarihte de bunun örneği var.
Yani evet. Tabii bu tarz onları bağlar. Ben bu gazetecilik tarzını benimsemem. Dolayısıyla bu tarzları kendileri bağlar. Bu noktada ben tabii şu vardır yoktur demek istemiyorum. Fakat evet doğrudur. Bu bir realite beyan ettiğiniz husus. igdaş sponsor oldu bu televizyonlara. KRT televizyonu ve Tele1'e ve ibb dolayısıyla sponsor oldu. Onunla ilgisi var mıdır yok mudur? O motive etmiş midir hanımefendi bu veciz sorusunda? O tabii soru işareti. Fakat biz olanı görmek lazım. Bu hoş bir şey değil. Yani bu tebessüme yol açar. Ciddi insanlar suratında, yüzünde tebessüme yol açar. Bu doğru bir şey değil. Siyasetçinin de o pozisyona düşmesi doğru bir şey değil. Ben kanaatindeyim.
Teşekkür ederim efendim bu siyasi nezaket ve ahlakınızdan dolayı inşallah bütün siyasilerimiz aynı hassasiyeti gösterir.
Eyvallah.
Şimdi efendim ben tekrar İstanbul sorunuza gelmek istiyorum. Siz İstanbul merkezli bir politikacısınız. İstanbul sorunlarını herhalde en iyi bilen birkaç tane politikacıdan birisiniz.
Estağfurullah.
Hayır öyle.
Allah razı olsun.
Şimdi Sayın İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ni hep borçlanma için topluyor. Ben Cumhuriyet dönemi tarihinde bir araştırma yaptım. Hiçbir belediye döneminde bu kadar üst üste borçlanma için meclis toplantıya çağrılmamış. Bilebildiğim kadarıyla Fatih'ten bu yana da öyle bir durum söz konusu yok, değil. Fakat Yunanca ve Latince bilmediğim için Bizans ve Roma tarihine bakamadım. Şimdi Sayın İmamoğlu daha bir yılı dolmadan habire borç istiyor.
Bu, siz böyle bir şeye hiç rast geldiniz mi veya sizin tarihi bilginiz içerisinde böyle bir sürekli borç sistemi başkanı biliyor musunuz efendim?
Benim böyle bir okumam yok tarih kaynaklarında. Yani belediye başkanlığı cari olduğundan beri de böyle bir durum söz konusu değil. Bu zatı sık sık karşılaştırdıkları bir başka CHP'li belediye başkanımız vardı geçmişte. Recep Tayyip Erdoğan'dan beyefendiden önce belediye başkanlığı yapmıştı Nurettin Sözen.
Evet.
Onunla çok sık karşılaştırılıyor dönemiyle. Fakat bu dönemin tabii bir şansı var. AK Parti'nin uzun süreli iktidarından sonra Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı aldı. Ve meclis çoğunluğu da AK Parti'de. Şu andaki İstanbul'un talihi budur.
Evet.
Onu net söyleyeyim. Efendim bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı 16 milyar TL borçlanma istedi şimdiye kadar. Bakın bir yıldan kısa sürede 16 milyar TL'lik bir borçlanma talebi var. AK Parti sadece hizmetlerle alakalı olan noktalarda borçlanma talebine destek verdi. AK Parti şunu yapmadı. Hiçbir şekilde borçlanamayacaksınız. Hiçbir şekilde borcunuzu biz kabul etmiyoruz. Böyle bir yöntem yoktur demedi. Diyebilirdi de.
Evet.
Mesela benim şahsi kanaatim, benim gönlüm meclis üyeliği yapmış, grup başkan vekilliği yapmış bir kardeşiniz olarak benim gönlüm daha fazla borçlanma yetkisinin sınırlanması noktasındaydı benim gönlüm. Fakat İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi böyle takdir etti. Parti yetkili kurullarımız bu şekilde takdir etti ve belli kısımlarını hakikaten bonkörce de verdi. Çünkü niye söylüyorum bunu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki dönem, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti'deyken Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki dönem meclis üyeleri tüm borçlanma taleplerimize ret vermişti.
Evet.
Tamamına, istisnasız Erdal Bey.
Evet.
Biz ne yaptık? Biz tabii gerekli olanı, İstanbullular için gerekli olanı, İstanbul vatandaşlarımız için gerekli olanı ne yaptık? İzin verdik. Dolayısıyla bu yöntem şimdi bir mutluluk yaratacak mı? Hayır. Öyle bir şey yok. Böyle bir mutluluk oluşmayacak. Niye? Bunlar ne yaparsak yapalım. Nasıl omuz verirsek verelim. Günün sonunda 2023 geldiğinde, seçim geldiğinde diyecekler ki AK Parti bize köstek oldu. AK Parti bizi hizmetten engelledi. Ne yaparsak yapalım ama Erdal Bey bu değişmeyecektir. Ben bunu defaatle söylüyorum. Dolayısıyla şunu söylüyorum. Bunu minimize etmek lazım. Çünkü ilk yılda 16 milyar TL gibi bir rekor borçlanma yapan bir şahısla karşı karşıyayız. Bu doğru bir yönetim şekli değil. Beylikdüzü'nde de çok net ifade etmiştim. Bakın 100 milyon TL ile aldığı Beylikdüzü Belediyesi'ni 500 milyon TL borçla bıraktı. Üstelik 450 milyon TL'de arsa sattıktan sonra borçlu bıraktı. Bakın yani inanılmaz bir rakam bu. Hakikaten inanılmaz bir rakam.
Evet efendim.
İstanbul'da o yolda ilerliyor. Dikkat etmek lazım. Frende olmak lazım.
Evet efendim. Allah yardım etsin bize. Biz hata ettik. Herhalde aslında biz o gün o gazozu içmemeliydik İstanbullular olarak. Yani biraz mizahi olacak ama şuna gelmek istiyorum. Şimdi örneğin bu pandeminin İstanbul'da yayılmasının en büyük tetikleyicilerinden bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin beceriksizliği.
Şeyleri kısıtladılar, seferleri kısıtladılar, vagon sayılarını azalttılar. Ve meşhur Fazilet Durağı olayı vardı. Bu Fazilet Durağı'nda kendileri suçlu oldukları halde İstanbullulara hakaret ettiler. Ama bunu sosyal medyada öyle bir yönlendirdiler ki sanki İstanbullular haksız ve bunlar haklı. Ve organize kötülük dediler. O organize kötülüğün içerisinde geçen gün bir başka yasalara aykırı faaliyetlerde bulunan bu Taylan ne oldu?
İsimli şahıs.
Evet, isimli şahıs gözaltına alındı ve bunlar da bu CHP'li trollerin içinde olduğu çıktı ortaya.
Evet. Neyse.
Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, öncelikle ilk ifadenizden başlayayım. Bu tabii İstanbulluları bu şekilde bir hata yaptılar diye yargılamak bana düşmez, bize de düşmez. Siyasetçiler hiçbir zaman vatandaşlarımızla bu şekilde bir ne diyelim çekişmeye giremezler.
Evet.
Dolayısıyla şunu söyleyeyim, İstanbullu vatandaşlarımızın takdiri başımızın tacıdır. Net.
Eyvallah.
Çünkü o İstanbullu vatandaşlarımız ki bizi 1994'ten beri bu şehre hizmet etmeye vesile kıldı. Bu kadim şehre, kadim kültüre hizmet etmeye vesile kıldı. Dolayısıyla o vatandaşlarımıza biz kucak açıyoruz. Sonuna kadar kollarımızı açmış bekliyoruz.
Evet.
Ben şunu da söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu'nun kitlesi. Bu kimin, bilmem kimin kitlesi. Hayır kardeşim. Kimsenin oyu kimsenin cebinde değil.
Evet.
Dolayısıyla tırnak içerisinde Ekrem İmamoğlu'nun kitlesi olarak nitelendirilen vatandaşlarımıza da ben haksızlık edildiğini düşünüyorum. Onlara biz anlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Sokakları göstermekten vazgeçmeyeceğiz. Yapılan usulsüzlükleri göstermekten vazgeçmeyeceğiz. Ve 2023'te desteklerine talip olacağız. Bizim yöntemimiz bu olmalı. Benim şahsi kanaatim budur.
Evet.
Diğer sorunuz güzel. Bu organize kötülük Erdal Bey, organize kötülük tagı hakikaten araştırılması gereken bir tag. Twitter'da yapılan bir başlık bu.
Evet.
Organize kötülük sözünü ilk kullanan benim gördüğüm İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü ilk kullandı bunu. Benim şikayetimde de şüphelidir kendisi Ekrem Bey ile birlikte. Şimdi bu neden önemli? Çok ciddi bir baskılama oldu. Yani nasıl? Twitter'ı, sosyal medyayı çok ciddi baskıladılar. Hatta işte Telegram, diğer sosyal medyaları da çok ciddi baskıladılar. Oralardan örgütlendiler. Şimdi tabii biz dava açtığımız için, buna şikayet ettiğimiz için meseleyi inceliyoruz ve inceletiyoruz aynı zamanda.
Evet.
Burada bu tür belli terör fraksiyonlarının uzantısı olabilecek nitelikte şu anda da sorgulanan ve yakalanan şahısların burada çok ciddi faaliyetlerinin olduğunu gördük biz.
Evet.
FETÖ'den, FETÖ bağlantısı sebebiyle gözaltına alınan ve şu anda tutuklu olan bir başka hesap yöneticisinin de hesabın ismini vermeye gerek yok, biliyorlar.
Mustafa Selanik'ti benim, siz söyleyin ama gazeteci ben söyleyeyim.
Ankara. Ya işte onlar, evet onlar. Tabii.
Mesela o Selanik çok karanlık bir hesap. Ve FETÖ terör örgütünden yargılanıyor şu anda. Birkaç dosyası var.
Doğru. Doğru, evet.
Yani aklımın almadığı bir solcunun, bir sosyal demokratın, bir Marksistin, bir FETÖ'cü teröristle nasıl bir araya geldi?
Şimdi
Tamam, hepsinin ortak noktası terörizm.
Ama bir FETÖ'cüyle bir solcu nasıl bir araya geliyor bunu anlayamıyorum.
İşte Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ya bu konuyla alakalı topunuz gelin diyor. O söz boş bir söz değil yani.
Evet.
Dolayısıyla o topunun gelmesi hadisesi hepsinin aynı çuvalın içine girdiğini betimliyor aynı zamanda. Mesele bu. Yani o meydan okumanın karşısında siz aynı çuvaldasınız zaten de diyor Sayın Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Dolayısıyla evet, şerde ittifakları var. Bir şer ittifakı var karşımızda. Bu şer ittifakını kırmanın yöntemi benim kanaatime göre şu. Bir kere devletimizin, devlet kadrolarımızın ve bürokrasinin meselenin üzerine ciddiyetle gitmesi gerekiyor. Bakın söylüyoruz buradan işte yani bu organize kötülük tagı, başlığı çok ciddi bir yalan algı çalışmasıydı. İşte Fazilet Durağı'ndan 0 kişi hiç kişi hiç binmemiş, 47 kişi bindi dediler. Organize bir şekilde Ekrem İmamoğlu'nu zayıflatmak için otobüse doluştu dediler. Vatandaşlara iftira attılar, benim şahsıma iftira attılar, gazeteci kardeşlerime iftira attılar. Atmadıkları kalmadı. Anlatabiliyor muyum? Ve bu tag nasıl oldu da bu terör örgütü bağlantılı, bakın her taraftan terör örgütü diyorum. Sadece bir fraksiyon değil, sizin beyan ettiğiniz gibi biraz önce söylediniz, işaret ettiniz.
Evet.
Birçok fraksiyondan ya işte kimisi haşa sümme haşa dinimizi kullanan bir terör örgütü, dinden yeşermeye çalışan bir terör örgütü, ötekisi sosyalizmi kullanan bir terör örgütü ama terör örgütü hepsi.
Evet. Evet.
Tamam. Dolayısıyla bunlar ne yaptılar? Bir araya geldiler. İttifak halindeler bunlar, ittifak.
Evet.
Yani dört benzemez ittifakının bir başka yansıması da ben bunların arasında görüyorum açıkçası. Bu net bir şekilde görülüyor.
Evet.
Dolayısıyla bu noktanın çok ciddi bir şekilde araştırılması lazım. Bu tagın bilhassa bakın işaret ediyorum, organize kötülük tagının, organize kötülük başlığının nasıl yayıldığını eğer emniyet güçlerimiz incelerlerse olayın hangi siyasilere dayandığını, hangi siyasilerle bunların aralarında WhatsApp konuşmaları olduğunu, hangi siyasilerden bunların talimat ve işaret aldığını çok net görecekler. Dolayısıyla bu soruşturmalar lütfen şey kalmasın. Hani sadece bunu aldık çektik olmasın.
Hakim kalmasın.
Tabii tabii. Sonuna kadar gidelim.
Evet.
Siyasi ayağa da bakın, siyasi ayağa da sonuna kadar gidelim.
Evet.
Hani Sayın Kılıçdaroğlu ifade etmişti ya haddini aşar bir şekilde işte bu meselenin siyasi ayağı şudur demişti. Yani bunu diyecek bu şerde bu kadar cesaret göstermek çok ilginç bir şey Erdal Bey. Biz şunu söylüyorum.
Şimdi efendim, evet buyurun.
Hayırda onlardan daha fazla cesur olalım inşallah.
İnşallah. Şimdi efendim son sorum yine bu şeyle siz şer cephesini ortaya koydunuz ki çok net bir resim çektiniz. Şimdi bu şer cephesi aynı şekilde FETÖ'cüsü, PKK'cısı, CHP'lisi Libya'da Türkiye'nin yine kendileri gibi terörist olan Halife Hafter isimli teröristin yanında yer almasını ve Türkiye'nin de Libya'da terör eylemi yapmasını istediler. Ama Türkiye Birleşmiş Milletler'in resmen tanıdığı meşru hükümetin yanında yer aldı ve buraya askeri danışmanlık hizmeti verdi ve meşru hükümet şu anda terörizmi Libya'da alt etmeye başladı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Libya'da da kaybetti diyebilir miyiz? Ve bu şer ekseni, <laughs> tabii Cumhuriyet Halk Partisi birlikte bu şer ekseni Libya'da kaybetti diyebilir miyiz? Ve bu şer ekseni uluslararası arenada nasıl etkisiz hale getirebiliriz?
Ya tabii aslında haddimi de aşmak istemem. Uluslararası politikada uzman arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, siyasetçilerimiz var fakat.
Estağfurullah. Evet.
Şimdi tabii Akdeniz'de gemi göndermediniz diyen bir şeyi düşünün, şahsı düşünün. Ve bu bir partinin genel başkanı bu. Akdeniz'de gemi göndermediniz dedi. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Halbuki Akdeniz neredeyse Doğu Akdeniz göl haline geldi.
Maalesef.
Neredeyse yani yapılan, tabii herhalde canım, yapılan sözleşmelerle Libya, işte Libya'daki meşru hükümette yaptığımız sözleşmeyle ve askerimizin özellikle deniz kuvvetlerimizin koyduğu ağırlıkla orası hakikaten Türk Gölü haline geldi.
Evet. Türk Gölü. Türk Gölü.
Ve ne Rusya'sı, ne Rumlar, ne de İsrail oralarda istedikleri boruları öttüremiyorlar. Türk donanması ve Türk devletinin gücü sayesinde oluyor bunlar.
Evet.
Ya insan bununla biraz övünür ve yani insan ait olduğu topraklarla övünür. Fakat ben şunu görüyorum. Ait olmakla ait hissetmek arasında da bir fark var. Şimdi bir yerde sadece fiziken doğmanız o toprağa kendinize ait hissetmeniz manasına gelmez.
Evet.
Bunu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Suriye'de de üzüldüler. Yani Suriye'de Türkiye'nin aynı gün, iki gün arayla iki süper gücü masaya oturtarak bir şekilde anlaşmayı sağlaması noktasında da Cumhuriyet Halk Partisi hüzünlenmişti. Bunu hatırlıyoruz.
Evet.
Libya'da da Hafter güçleri, terörist Hafter'in tarafında beyanlarda bulundular. Türk askerinin, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Libya'da ne işi var dediler. Ne işi olduğunu <laughs> yani ne işi olduğunu lise seviyesindeki çocuklara sorsak, hani Akdeniz, Libya, sözleşme, İsrail, Yunanistan ve şey desek, Rusya desek. Şimdi şu aritmetiği sadece bu kelimeleri versek çocuk der ki ya ha bunlarla şimdi sözleşme yaptık ya, işte şuradan şuraya kestik, tamam mı? Bu sözleşmenin cari olabilmesi için Libya'nın meşru hükümetinin durması lazım, güçlenmesi lazım. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti de hem kanun durması, hem adaletin sağlanması, hem de meşru hükümetin kuvvetlenmesi için orada, yani bu matematik çok basit matematik aslında. Yani bunun için Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok.
Evet.
Dolayısıyla bunlar ne yaptılar? Orada da duvara tosladılar. Ya bunlar Erdal Bey duvara toslamaya mahkumlar. Mahkum. Çünkü gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklediler bunlar. Bak yukarısı yanlış. Alt tarafa doğru da yanlış iniyor.
Evet efendim, çok teşekkür ederiz. Yayının daha sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar buluşmak üzere diyorum. Sevgili izleyiciler, bu haftaki konuğumuz yine Sayın Mücahit Birinci'ydi. Türkiye'nin en genç siyasetçilerinden, ufku geniş ve ülkenin ufkunu açan bir siyasimiz.
Teşekkür ederim.
Efendim teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bir dahaki hafta amin cümlesinde bir sonraki hafta buluşmak üzere.
Estağfurullah.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.